Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, kamu işçilerinin ücretlerindeki sorunlara dikkati çekti, ücretlerin üzerindeki vergi yükünü eleştirdi.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Enflasyonda Atalet, Ücrette Sefalet, Vergide Adalet Arayışı Sempozyumunda konuştu.
Biz bu dünyaya yorgun geldik, yorgun gidiyoruz. Aynen ifadem bu.
Atalay, kamu işçilerinin ücretlerindeki sorunlara dikkati çekti.
Geçmişte kamu işçileri Türkiye'deki ücret düzeyinde öncüydü. Memur da benim, işçi de benim, emekçi de benim. Memur çok almıyor, biz az alıyoruz. Temmuz'da ne verdiyseniz yirmi dört nokta yetmiş üçü öbür işçiye de vermek durumundasınız.
Türk İş Genel Başkanı ücretler üzerindeki vergi yükünü eleştirdi.
on iki ay çalışıyoruz, bir buçuk ayını vergiye veriyoruz. Vergiyle ilgili sıkıntımız var. Ücretlerle ilgili sıkıntımız var. Her ortamda adil olmak mecburiyetindeyiz. Her ortamda çalışanın yanında olmak mecburiyetindeyiz.
Şeker-İş Sendikası Genel Başkanı İsa Gök'ün de hedefinde vergiler vardı.
Bu sistem adil değildir. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmalıdır. Bunun için köklü değişikliklere ihtiyaç vardır.
İsa Gök, asgari ücrete yapılacak artışın bütün işçileri doğrudan etkilediğine dikkati çekti.
Asgari ücret tartışmalarının resmi enflasyona hapsedilmesi büyük bir eksiklik olacaktır. Ücretler kademelendirilerek hak edilen oranlarda artırılmalıdır. Makroekonomik göstergeler iyileşme gösterirken işçinin, emeğin milli gelirden aldığı pay azalmamalı, tam aksine artırılmalıdır.